Ee, merhabalar canlar. Ben e, Ahmet Kural, Sarı Saltık evlatlarından Ahmet Kural. E, Sarı Saltık'ın hizmetkarlığını yapıyorum. Kendim burada kalıyorum, burada yatıp kalkıyorum. E, Sarı Saltık bin iki yüz bin üç yüzlü yıllarda yaşamış. Horasan erenlerinden olup e, üç dört yaşındayken e, babasının vefatından sonra e, amcası e, Sarı Saltık'ı alıp e, Averen, Akören dediğimiz köyümüze gelip yerleşiyor. E, kendisi belli bir yaşa geldikten sonra amcası bunu e, Türkmenistan'a Ahmet Yesevi'nin türbesine gönderiyor. Orada eğitim alması için e, orada Lokman Perende'den e, eğitim alırken e, Moğolların Türkmenistan'ı istila etmelerinden dolayı kendisi e, orayı terk edip gelip e, buraya yerleşiyor. Ha, bu arada e, dini eğitim alırken yanında Hacı Bektaş Veli, Karadonlu Can Baba, e, Seyit Temiz, Ahu İçen, e, ondan sonra Derviş Cemal, bunlarla birlikte işte e, gelip bir müddet burada kaldıktan sonra Hacı Bektaş'a gidiyorlar. Hacı Bektaş dergahını kurduktan sonra her eren farklı coğrafyaya gidiyor. Ee, bizim Sarı Saltık da Balkanlara gidiyor. Balkanlara git, e, gidiyor belli bir müddet. Balkanlarda kaldıktan sonra kendisi geliyor, geri dönüyor, geliyor e, köyüne, Ağveren'e, burada yaşıyor. E, sık sık e, kendisinin şu anda türbesinin olduğu yere çıkıp burada ibadetini e, yapıyormuş. Bizim büyüklerimizin bize anlattığına göre öyle anlatılıyor. E, ve burada Hakk'a yürüdüğü söyleniyor ve e, Hakk'a yürürken de e, şeyden bulunuyor. Diyor ki o gittiği ülkelerde, Balkan ülkelerinde o kadar çok sevilip ve sayılıyormuş ki her kral kendi topraklarına gömmek istiyor. Bunu kendisi bildiği için diyor ki ben Hakk'a yürüdüğüm zaman bana yedi tane tabut hazırlayın. Ve yedi, e, Hakk'a yürürken yedi tane tabut hazırlıyorlar. E, altı tane Balkan ülkesine gönderiyorlar. Orada e, tabutları alan her ülkenin kralı açtığı zaman kendi naaşını içinde görüyor. E, birinci türbesi burasıdır kendisinin, kendisine ait olan, çünkü burada e, sırra ermiştir, sırra kademe. E, kısaca Sarı Saltık böyle. E, kerametleri şöyle, e, türbenin yapımı, e, misafirhane ve türbenin yapımı yapılırken e, üstünü toprakla kapatıyorlar. E, ertesi gün geliyorlar ki toprağı atmış, bir daha kapatıyorlar, bir daha geliyorlar ki üstünü açmış. E, sonunda e, kapatanlar rüyasına giriyor, diyor ki benim üstümü kapatmayın, benim üstüm hep açık kalsın. Yani açık olmasının nedeni de böyle. E, iki bin üç yüz rakımdayız biz. E, yollarımız çok bozuk. Tabii müracaatlarını yaptık Vali Bey'e. Vali Bey'den tek ricamız bir an önce yollarımızın asfalt olmasını istiyoruz. Çünkü çok gelen insan geri dönüp gidiyor. Çünkü sekiz kilometre yol çıkıyorlar ve yollarımız e, aşırı derecede bozuk, stabilize yok. Biz asfalt istiyoruz. Valide talebimiz budur.